Bugün İslam tarihi açısından çok önemli bir olayın yıl dönümüdür değerli kardeşler. Mübahele olayı dediğimiz Hazreti Peygamber Efendimizle Necran Hristiyanları arasında geçen olayın yıl dönümüdür. Mübahele bir taraftan Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliğinin Hristiyanlara ispatı olduğu gibi bir taraftan da Ehl-i Beyt aleyhisselamın faziletinin ispatının başka bir noktasıdır. Hazreti Peygamber Efendimiz bazı ülkelerin reislerine, halifelerine, liderlerine mektuplar yazmaktaydı ve de onları İslam'a davet etmekteydi. Bir mektuptan Necran'ın emirine yazdı. Necran bölgesi şu anda Suudi Arabistan'ın sınırları içerisinde bulunmaktadır. Necran'daki o emir de gelen mektubu inceledikten sonra etrafında bulunan Hristiyan büyükleriyle istişare yaptı ve de ne tür bir cevap verilmesi gerektiğini onlarla istişare etti. Onlar da dediler ki ey emir, izin ver bize, biz bir on kişi gönderelim Medine'ye, orada bu peygamberlik iddiasında bulunan kimseyle bir münazara yapılsın ve sonrasında da kararımızı verelim. On kişi gönderildi Medine'ye Hazreti Peygamber Efendimizin huzuruna. Onlar Medine'de Peygamber Efendimizle Hazreti İsa aleyhisselam ve de diğer konular üzerinde uzun bir münazara yaptılar. Oradaki en önemli münazara noktalarından bir tanesi de Hazreti İsa aleyhisselamın Allah'ın kulu olup olmadığı, Allah'ın oğlu olup olmadığı meselesiydi. Peygamber Efendimiz açık delillerle ispat ettiği halde onlar kabullenmediler. Ve en sonunda da iş oraya vardı ki Peygamber Efendimiz buyurdular ki eğer böyle bir şey varsa, eğer ki benim bu delillerimi kabul etmeyecekseniz o zaman gelin bir yerde toplanalım ve de birbirimize lanet okuyalım ve de Allah'ın laneti içimizde haksız olanların üzerine olsun. Onlar da kabul ettiler. Dediler ki nasıl olsa biz hakkın üzerineyiz. Olur. Kararlaştırdılar. Ertesi günün sabahında Medine'nin dışında çöle yakın bir yerde bir araya toplansınlar ve de bu lanetleme, lanetleşme işini yerine getirsinler. Mübahelenin kelime manasında buyuruyor ki Hakta olduğunu iddia eden iki grubun birbirine lanet okumasına denilir. Yani öyle bir durumda ki her iki tarafta diyor ki hak bizdedir ve bir neticeye varamıyorlar. Böyle bir durumda yapılan o lanetleşme mübahele manasındadır. Bunu duyan insanlar da Medine'nin dışına doğru akın akın gittiler. Bakalım ki bunlar arasında nasıl bir olay geçecek. Hristiyan alimleri bir taraftan Peygamber Efendimiz de o noktaya geldiğinde Hazreti Ali Aleyhisselam yanında Hazreti Fatıma Zehra ile birlikte İmam Hasan Aleyhisselam'ın elinden tutmuşlar, İmam Hüseyin Aleyhisselam da kucaklarında. O şekilde geldiler o lanetleşecekleri noktaya. O Hristiyan alimlerinden Ebu Haris adında birisi sordu, dedi ki bu gelenler kimlerdir? Peygamber ve yanındakiler kimlerdir? Dediler ki peygamberin kızının kocası olan, kendi damadı olan Hazreti Ali, yanında bulunan bayan ise kendi kızı Hazreti Fatıma, çocuklar ise kendi evlatları, kızından olan çocukları Hasan ve Hüseyin'dir. Ebu Haris bu olayı bu şekilde görünce dedi ki biz eğer ki şu anda lanetleşecek olursak ve bu adam eğer ki bize lanet okuyacak olursa onun laneti öyle bir güçlü lanet olacaktır ki yeryüzünde bir tane bile Hristiyan kalmayacaktır. Gelin bu lanetleşmekten vazgeçelim. Geldiler Hazreti Peygamber Efendimizin huzuruna ve de dediler ki ya Resulallah, biz lanetlenmekten, lanetleşmekten vazgeçtik. Bizim hakkımızda ne öneriyorsan bizim kabulümüzdür. Orada da bir anlaşma yapıldı ve de İslam ülkesine yıllık belli bir paranın ödenmesi kararlaştırıldı ve de eğer ki ileride Yemen ile bir savaş olacak olursa askeri yardım yapılmasını da orada kararlaştırdılar ki bu da borç mahiyetinde olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi bu olaya işaret etmekte. Ali İmran suresinde birkaç ayet peşi sıra ve en önemli olan ayet de Ali İmran suresindeki altmış birinci ayeti kerimedir. O ayeti kerimede Rabbul Alemin şöyle buyuruyor. Sana indirilenden sonra açık ve delil, açık delillerle onlarla olan münazarandan sonra eğer ki hala sana inanmıyorlarsa o zaman onlara söyle ki fegol Teâlev ned'u ebnâena ve ebnâekum. Gelin kendi evlatlarımızı yanımıza çağıralım.
Ve nisa'ena ve nisa'ekum. Kendi kadınlarımızı ve de kadınlarınızı çağıralım. Ve enfusena ve enfusekum. Nefislerinizi ve de nefislerimizi çağıralım. Sümme nebtehil. Sonra lanetleşelim. Fenec'al lanetallahi alel kâzibin. Allah'ın lanetini yalancıların üzerine olmasını isteyelim. Burada birkaç nokta var ki özellikle belirtilmesi gerekmektedir. Öncelikle Allah burada İmam Hasan ile İmam Hüseyin aleyhisselamı direktmen Peygamber Efendimizin evladı olarak vasıflandırmakta. Ebnâena ve ebnâekum, evlatlarınızı ve de evlatlarımızı getirin diye. Geçen günlerde İmam Musa bin Cafer aleyhisselamın viladet yıl dönümüydü. O Hazretin imametinin belli bir dönemi de Harun-ur Reşid'in dönemine denk gelmektedir. Harun-ur Reşid İmam Musa bin Cafer aleyhisselamı Bağdat'a o tarafa getirdiği bir dönemde İmam aleyhisselamdan şöyle bir soru soruyor Harun-ur Reşid. Diyor ki ey İmam, siz ki diyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim'de her şey vardır, her şeyin cevabını Kur'an'dan bulabilirsiniz. Bana böyle bir delil getir ki sizler ki iddia etmektesiniz ki peygamberin evladısınız. Ki evlatlar da tabii ki baba tarafından dünyaya gelmektedir. Yani bir insan oğlunun oğlunu kendine evlat diyebilir ya da oğlunu kendisine evlat diyebilir ama kız torunlarını, kız tarafından olanlarını evlat diyemez. Çünkü Ehl-i Beyt aleyhisselam da Hazreti Fatıma Zehra'dan dünyaya gelmiştir. Dedi ki ispat et Kur'an-ı Kerim'den ki sizler peygamberin evladısınız. Dedi ki ey halife, beni bu konuda mazur gör. Ben buna cevap vermeyeyim. Halife ısrar etti. Dedi ki illa da bana bir cevap vermen lazım. Dedi ki o zaman vereceğim cevaplarda hiçbir şekilde beni kınamayacaksın. Ne varsa ben Kur'an-ı Kerim'den sana söyleyeceğim. Sonra En'am suresi seksen dört ile seksen beşinci ayeti kerimeyi okuyor İmam Musa bin Cafer aleyhisselam. Rabbul Alemin bu ayeti kerimede buyuruyor ki: وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَا وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ. Burada Hazreti İsa aleyhisselamı peygamberlerin soyundan zikrediyor Rabbul Alemin. İmam Musa aleyhisselam, Musa bin Cafer aleyhisselam Harun'a sordu, dedi ki Harun, Hazreti İsa'nın annesi kimdi? Babası kimdi? Dedi ki Hazreti İsa'nın babası yoktu.
Sadece annesi vardı Meryem. Dedi bak Kur'an-ı Kerim Hazreti İsa Aleyhisselam'ı babası olmamasına rağmen peygamberlerin soyundan geldiğini buyurmakta. Ve sonra yine buyurdu, dedi ki acaba Ali İmran suresindeki şu ayeti kerimeyi duymadın mı? Ki Allah diyor ki ey peygamber, o Necran Hristiyanlarına söyle ki gelin çağıralım evlatlarımızı ve de nedir kadınlarımızı ve de canlarımızı birbirimize lanet okuyalım. Bu ayeti kerimeyi hiç duymadın mı? Burada da Hazreti İmam Hasan ile İmam Hüseyin aleyhisselamı Rabbul Alemin orada peygamberin evlatları olarak zikretmektedir. Yani evlatlar ne kadar da Hazreti Fatıma'dan olsa bizzat Peygamber Efendimizin evladıdırlar İmam Hasan ile İmam Hüseyin aleyhisselam. Ve yine bu ayeti kerimede en önemli noktalardan bir tanesi de Rabbul Alemin'in burada Hazreti Ali aleyhisselamı peygamberin canı olarak zikretmesidir. Buyuruyor ki enfusena ve enfusekum. Gelin nefislerimizi ve nefislerinizi çağıralım. Peygamber diyor ki Ali benim nefsimdir, Ali benim canımdır, Ali benim özümdür. Peygamberin canı olmak yani kardeşlikten ötedir, akrabalıktan ötedir, arkadaşlıktan ötedir. Yani peygamber diyor ki ben ne isem Ali de odur. Ali benim özümdür. Ve bunun kendisi de Hazreti Ali Aleyhisselam'ın o yüce faziletlerinin sadece bir tanesidir ki Kur'an-ı Kerim açık ve net bir şekilde bunu bizlere nedir? Göstermekte ve de bildirmektedir. Hristiyanlar orada Peygamber Efendimizle o anlaşmayı yaptıktan sonra döndüler Necran'a ve de durumu da kendi emirlerine bildirdiler. Ve aradan bir müddet geçtikten sonra o gelen on kişinin içerisinde kaç kişisi geldiler Medine'ye tekrar Peygamber Efendimizin huzuruna ve orada Peygamber Efendimizin huzurunda Müslüman olduklarını ilan ettiler. İşte bugün böyle bir olayın yıl dönümüdür ve bu olay da bir taraftan Peygamber Efendimizin hakkaniyetini ispat ettiği gibi Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın da faziletine işaret etmektedir. Rabbul Alemin inşallah bizleri Kur'an ve Ehl-i Beyt'in bu güzel yolundan ayırmasın. Akıbetimizi, sonumuzu hayır etsin inşallah Teala.